Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Geçen sene ameliyat olmuştun. Bir yıl önce.
Evet, geçen sene ameliyat oldum.
Aslında o zamana dair de bir videomuz var.
Evet.
Kaç yıldır hastaydınız?
8 yıldır reflü şikayetlerim vardı. Daha çok yanma, kazınma, geceleri uyuyamıyordum.
Hı.
Çok şiddetli yanıyordu. Sanki böyle bir ilaç alınca biraz rahatlatıyordu hocam.
İlaçla nasıldınız? İlaç rahatlatıyor mu? Rahatlıyor değil mi?
Sonra tekrar başlıyordu.
İlacı kesemiyordunuz yani.
İlacı kesemiyordum. Hiçbir şekilde hani uyuyamıyordum. Yaşam kalitemi çok çok etkiledi. Hemşireyim. İş hayatımı çok etkiledi. Sonra sizi buldum.
Hı hı.
Size geldim.
Hı hı.
Endoskopi olduk, pH metre olduk. Sonra ameliyat gerekli dediniz.
Evet.
Şu an çok şükür iyiyim.
Evet. Yanman yok, kaynaman yok.
Yok hocam, çok şükür.
İlaç kullanıyor musun? Mide koruyucu kullanmıyorsun.
Hayır hocam, mide ilacı kullanmıyorum. Çok şükür kurtuldum.
İyi. Efendim?
Ortopedi servisinde çalıştığım için bir hastamın ameliyatından sonra 42 yaşlarındaydı.
Hı.
Femur kırığı ameliyatı oldu. Sonra doktor ameliyatı dedi ki hani senin kemiklerin çok çok yumuşak, hiç yaşına uygun bir kemik değil demişti. Hasta da orada ben 14-15'im PPI ilaçları, yani aslında mide koruyucu dedi, kullanıyorum.
Hı.
O kadar çok korktum ki o da beni açıkçası korkuttu ve bir daha ilaç da kullanmak istemedi.
Evet. Kadın mıydı hasta?
Kadın da hocam.
Kadınlarda özellikle mide koruyucular osteoporoz yani kemik erimesini daha da şiddetlendiriyor. Yani etkileri içerisinde Alzheimer, yeni yeni yayınlarda böbrek hastalıkları gözükebiliyor PPI'lerde.
Çok mutluyum. <laughs> Çok korkuyordum.
Hatta bir gittin geldin galiba diye hatırlıyorum. Önce bir geldin, görüştük.
Geldim hocam.
Ben biraz tedavi yazdım.
Evet, tedavi yazdınız. Bir ilaç kullanalım, biraz daha bekleyelim. Şikayetlerin devam ederse gelirsiniz dediniz. Şikayetlerim devam ettiği için geldim. Zaten siz tedaviden 2 yıl sonra yanınıza geldim. Yani dedikleriniz diyettir, ilaçtır, hepsini tek tek uyguladım. Videodan sonra hocam birçok hastalar benimle iletişime geçti.
Hı.
Hatta onları tek tek hani aradım da konuştum. Birkaç kişi geldi yanınıza. Hatta siz ameliyat önermemişsiniz.
Yani birinci basamakta kim ameliyat yapacağını iyi bilmek gerekiyor. İyi seçmek gerekiyor. Ameliyat yoksa başarılı bir ameliyat. Yaşam kalitesini en çok artıran bir ameliyat. Hastaların çok mutlu olduğu bir ameliyat. Birinci yılda da semptom indeksimiz var. Onu yaptık. Gayet iyi. Semptom indeksi şu demek. Ameliyattan sonra hangi şikayetleri düzelmiş? %90 üzerinde düzelme bekliyoruz. Öyle bir durumumuz var.
Çok şükür, evet.
O yüzden de endoskopiye gerek görmüyoruz. Çünkü soruluyor, hocam bu ameliyattan sonra endoskopi gerekir mi? Hayır, gerekmez. Az önce de size söyledim. Belki bir 5 yıl sonra bakarız dedik.
Evet hocam.
O da rutin kontrol amaçlı.
Kontrol amaçlı.